İyi akşamlar değerli izleyenler. Brifing Saati'ne hoş geldiniz. Bu akşam Brifing Saati'nde Türkiye ile Ermenistan arasında yakın zamanda normalleşme arayışlarının gerçekleşip gerçekleşemeyeceği meselesini konuşacağız. Çünkü geçtiğimiz hafta bazı gelişmeler yaşandı ve bu çerçevede Türkiye ile Ermenistan'ın normal bir ilişki, normal bir diplomatik ilişki kurmak için ilk adımları diyebileceğimiz bazı gelişmeler yaşandı. Her iki tarafta daimi temsilcilikler henüz diplomatik anlamda gerçekleşmemesine rağmen temsilcilikler atadı, özel temsilcilikler atadı ve bu atamalar çerçevesinde yavaş yavaş Türkiye ile Ermenistan arasında diplomatik bir müzakere çerçevesinde yeni tür bir diplomatik ilişki kurulma ihtimali ortaya çıktı. Bildiğiniz üzere Ermenistan'la Türkiye arasında neredeyse hiçbir diplomatik ilişki yok. Özellikle 91'de, 92'de Karabağ'ın işgalinden bu yana Türkiye-Ermenistan ilişkileri kopma noktasında uzun yıllardır Türkiye'nin uyguladığı ambargolar çerçevesinde devam ediyor. Özellikle son Karabağ'ın özgürleştirilmesinin Azerbaycan'a geri kazandırılmasının ardından ise aslında yeni bir sayfanın açılabileceği tahmin ediliyordu ve bu çerçevede normalleşme adına belki çok sıcak ilişkiler değil ama normalleşme diyebileceğimiz bir ilişki biçimine geçildiğini tahmin ediyoruz. Şunu konuşmak lazım. Özellikle mesela 2009 yılında buna benzer bir normalleşme, belki buna çok benzemez ama bir normalleşme denemesi yaşanmıştı. O deneme aslında başarısızlıkla sonuçlandı. Çünkü aslında Karabağ işgali altındayken, Azerbaycan'ın beklentileri varken Türkiye Azerbaycan'ın beklentilerini bir kenara bırakıp Ermenistan'la çok da normal bir ilişki geliştirme imkanına sahip değildi. Karabağ işgali ortada dururken ilişkiler gelişemezdi. Ayrıca Ermenistan büyük çoğunlukla yurt dışındaki Ermeni diasporasının, Ermeni lobisinin de etkisi altında kaldığından ilişkiler öylesi bir uluslararası konjonktürde çok da beklendiği şekilde ilerlememişti. Aslına bakarsanız Türkiye Ermenistan'la ilişkileri geliştirmeye gayret ederken veya normalleştirmeye gayret ederken Azerbaycan'ı kaybetme ihtimaliyle bile karşı karşıya kalmıştı. Şimdilerde ise bir normalleşme arayışı var ama bu Azerbaycan'a rağmen veya Karabağ meselesi ortada dururken gerçekleşmiyor.
Tam tersine Karabağ büyük bir askeri zaferle sonuçlandı ve bunun arkasından bir normalleşme arayışı var. İki tane soru çok öncelikli bu konuyla ilgili olarak. Birincisi, gerçekten bu yeni şartlarda normalleşme mümkün mü? Önünde ne tür engeller var sorusu. İkincisi ise gerçekten Türkiye Ermenistan'la bir normalleşmeyi aramalı mı? Böyle bir normalleşme arayışına değer mi Ermenistan'la sıcak ilişki arayışı? Bu ikisini kısaca cevaplamaya çalışacağız. İlk sorudan başlayacak olursak, normalleşme mümkün müdür diye sorduğumuzda aslında 2009'da yaşananlar bize çeşitli fikirler verebilir. Bugün normalleşmenin daha mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ortada bir Karabağ sorunu yok. Azerbaycan'ın kendisi bile Ermenistan'la daha sık görüşmeye başladı. Ne uluslararası konjonktür ne de bölgesel konjonktür 90'lı yıllardaki veya 2009'daki konjonktür. Büyük bir değişim yaşandı ve aslında Türkiye ve Azerbaycan'ın muazzam bir askeri zaferi söz konusu. Bu tür askeri zaferlerden sonra barış anlaşmaları yapmak, sonrasında o anlaşma çerçevesinde bölgesel düzeni kurmak ve o düzene bir istikrar kazandırmak önem arz ediyor. Bu nedenle böylesi bir düzen arayışında olduğu için Türkiye aslında Ermenistan'la normalleşme arayışını da normal bir adım olarak kabul ediyor. Bu nedenle Ermenistan'ın doğrudan doğruya Türkiye'ye veya Azerbaycan'a herhangi bir reaksiyon göstermediği bir durumda Türkiye Ermenistan'la daha normal bir ilişki geliştirme safhasına geçebilir. Peki Ermenistan cephesi nasıl? Ermenistan cephesinde ise bir Paşinyan gerçeği var. Ermenistan'ı daha fazla Türkiye ile normalleşme arayacak konuma sokan aslında Paşinyan'ın iktidarda kalması oldu. Çünkü Karabağ'daki askeri operasyon başladığında Rusya'nın tepkisi beklendi. Rusya'nın Paşinyan'la gerilimli bir ilişkiye sahip olması sanki Rusların Paşinyan'ı biraz cezalandırmak istemesi gibi bir sonuç çıkartıyordu. Gerçi Ruslar da Paşinyan'ı cezalandırmaya çalışırken aslında Karabağ'ın hepsinin Azerbaycan'a geçmesine de neden oldular diyebiliriz. Buna rağmen bir askeri hezimet yaşanmasına rağmen Ermenistan'da Paşinyan iktidarı koltuğunu korudu. Bu nedenle Paşinyan'ın şu sıralarda hem Rusya'yla hem de bölgede klasik müttefiki diyebileceğimiz İran'la arasının çok sıcak olmadığını biliyoruz. Bu nedenle Ermenistan'daki hükümet Türkiye ile veya Azerbaycan'la bu yeni düzlemde ilişki kurmaya biraz daha fazla hazırdır diyebiliriz. Öte taraftan Bölgedeki bazı aktörler, Rusya ve İran gibi aktörler, gerçi Ermenistan'ın dahil olmasını, Ermenistan'la Türkiye'nin, Azerbaycan'ın normalleşmesini pek istemiyor olabilirler. Ama bunun Paşinyan üzerindeki etkisinin sınırlı olacağını da söylemek lazım. Geriye kalıyor bir ihtimal, belki Ermeni lobisinin etkisi altında kalarak. Çünkü biliyorsunuz Paşinyan daha çok Rusya'ya yakın davranmaktan çok batıdaki devletlere daha fazla yanaşmaya çalışan bir görüntü sergiliyordu. Bu nedenle Ermeni lobisinin de Paşinyan'ı Türkiye ile normalleşmemesi yönünde baskı altına alma ihtimali var mı? Evet var. Çünkü Ermeni lobileri Ermenistan yönetimi veya Ermenistan halkından çok daha radikal bir şekilde Türkiye ve Azerbaycan karşıtlığı yapıyor. Bu nedenle böyle bir baskıyla karşılaşma ihtimali var mı? Evet var, ama dediğim gibi Paşinyan son dönemlerde Ermenistan'da eğer iktidarını devam ettirmek istiyorsa çeşitli açılımlar da yapmak mecburiyetinde. Ermenistan bir kara devleti, herhangi bir denize çıkışı olmadığı için ciddi ekonomik ve siyasi çalkantılarla gün geçiriyor ve bunları aşmak, eğer Paşinyan iktidarda kalmak istiyorsa bunları biraz aşmak mecburiyetinde. Bu nedenle kendisine yapılan diaspora baskısını veya Rusya-İran baskısını daha fazla göz ardı edebilecek, normalleşme yönünde daha fazla adım atabilecektir diyebiliriz. Peki şu soru nerede duruyor? Gerçekten Türkiye Ermenistan'la bir normalleşme aramalı mı? Aramak zorunda mı? Buna değer mi? Bu tür soruları da sorabilirsiniz. Bu çerçevede çok sıkça tekrarlanan bir ezber var. Tabii ki komşularımızla daha az sorunlu olmalıyız. Tabii ki komşularımızla normal ticari, siyasi, diplomatik ilişkiler geliştirmeliyiz. Ama bu normal prensip normal şartlar altında söylenir. Her zaman bu böyle olmak mecburiyetinde değildir. Komşunuzla ciddi bir sorun yaşayabilirsiniz. Bu sizin ulusal güvenliğinizi ilgilendiren bir sorundur. Dolayısıyla çok isteseniz de sıcak ve normal ilişkiler geliştiremeyebilirsiniz. Veya bir komşunuzla normalleşme ihtimaliniz sizin için çok daha önemli başka bir komşunuzu yabancılaştırma gibi bir ihtimali doğuruyorsa o zaman birinden feragat etmek mecburiyetinde kalabilirsiniz. Bu nedenle bu konuya ezberci yaklaşmamakta fayda var. Her zaman her türlü komşunuzla iyi ilişkiler geliştirmek her zaman sonuç üretecek demek, iyi sonuç üretecek demek değildir. 2009'da bunun örneğini gördük. Ama bugünkü şartlar üzerinden baktığınızda yine normalleşmeye karşı şöyle bir iddia da ortaya koyabilirsiniz. Ermenistan Türkiye'nin dış politikası için ne kadar önemli olabilir? Ermenistan'ın eti nedir, budu nedir? Ermenistan'la normalleşmek ne gibi bir sonuç doğuracak diyebilirsiniz. Haklı olduğunuz bir taraf var. Özellikle Ermenistan'ın zayıf ekonomisi ve zayıf nüfusu nedeniyle çok önemli bir aktör olmadığını düşünebilirsiniz. Bakın hemen kısa bir bilgi vereyim onunla ilgili olarak. Ermenistan'ın nüfusu Veya ekonomik durumu hiç de iç açıcı değil Ermenistan adına. Ermenistan'ın gayri safi milli hasılası 12 milyar dolarlar civarında. Yani Türkiye'nin veya Azerbaycan'ın gayri safi milli hasılasıyla karşılaştırıldığında oldukça küçük, zayıf bir devlet. Nüfusu ise 3 milyon civarında, 2,5-3 milyon civarında. Hatta dalgalanmayı da görüyorsunuz, son dönemdeki dalgalanmasını. Ermenistan'da iş bulamayan insanların Ermenistan'ı terk etmek gibi durumları bile söz konusu oluyor. Buna rağmen Ermenistan'la yakınlaşmak gerekli midir Türkiye için diye sorarsanız başka bir gerçeklik çıkıyor karşımıza. O da aslında Karabağ operasyonuyla doğrudan doğruya ilişkili. Henüz tam anlamıyla Zengezur koridorunun açılması sağlanmadı. Hem bu koridorun güvence altına alınması, hem Ermenistan zaten savaşta kaybetmiş, Rusya ile İran'la da arası biraz açılmış. Ermenistan'ı bu şartlar altında Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın kazandığı bir askeri zaferin ardından diplomatik bir anlaşmayla ikna etmenin ve ilişkileri normalleştirmenin, böylelikle Ermenistan'ın İran'a veya Rusya'ya doğru itilmesinin önüne geçmek sanıyorum önemli bir diplomatik kazanç olur diyebiliriz. Dolayısıyla normalleşme değer mi? Evet, Türkiye Ermenistan'la normalleştiğinde çok büyük ekonomik, ticari ilişkiler geliştirmeyecek ama bölgesel jeopolitik adına, bölgedeki dengeler adına askeri bir zafer kazanıldıktan sonra o zaferin dengeye oturtulması, istikrara oturtulması adına Paşinyan'ın ve Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan tarafından çok da fazla itilmesine gerek yok. Normal bir ilişki biçimi sanırım iyi olacak. Bu konuyu tartışacağız. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Okan Yeşilot, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi. Kendisini buraya davet ediyorum. Tartışmaya başlayalım. Profesör Doktor Okan Yeşilot bizlerle, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Ermenistan'la normalleşme ihtimali biliyorsunuz ilk konuştuğumuz dönem değil.
Evet.
2009'da biraz tatsız biten bir deneme oldu. Ve bu sefer yeni bir konjonktürde yeniden Ermenistan'la normalleşme ihtimali konuşuluyor. Aslında şöyle başlayalım mı hocam? Şeyi tarif ederek, güncel konjonktürü tarif ederek. Neden böyle bir normalleşme ihtimali doğuyor? Kafkaslar'da, Aşağı Kafkaslar'da neler yaşanıyor? Diğer bölgelerin duruma bakışı ne? Böyle bir genel giriş yapalım, ondan sonra özel konulara doğru geçeriz.
Aslında Ermenistan'la sınır kapısını niye kapattık? İlişkileri niye kestik sorusunun cevabı. 93'teki Kelbecer'deki Ermeni işgalinden sonra biz bütün diplomatik olarak her şeyi kopardık. Sınır kapısını kapattık ve Ermenistan'la ilişkileri bu anlamda kestik. Ki Ermenistan ilk tanıyan ülkelerden birisi de biziz. Bu anlamda 91'deki bağımsızlıktan. Peki gelen süreç içerisinde işte 94'teki Bişkek'teki Azerbaycan-Ermenistan protokolü ve sonrasındaki süreci ve 44 günlük zafere kadar geçen süreç içerisinde biz hiç mi Ermenistan'la bu anlamda bir girişimde bulunmadık? Bulunduk. 2004'te de 2009'da da bulunduk. Daha çok Batı tandanslı girişimler ve onların desteğiyle arabulucular üzerinden yapıldı bu buluşmalar. Dolayısıyla 2009'daki protokoller, Ekim'deki yapılan protokoller de bu minvaldeydi.
Daha çok Türkiye'nin ürettiği değil, biraz Türkiye'ye dışarıdan empoze edilmiş.
Değil efendim. Bunun özelliği o. Burada Serdar Kılıç ve Ruben Rubinyan'ın bizzat iki devletin kendi temsilcileri, atadıkları temsilcilerin üzerinden yapılıyor olması son derece önemli. Yani araya başka birisi girmiyor. Rusya açıkladı biz de destek olabiliriz diye ama bu konuda iki devletin bizzat kendi oluşturdukları komisyonlar üzerinden gitmesi, birebir yüz yüze konuşmaları 2009'dan oradaki İsviçre'deki, o Zürih'teki yapılandan çok daha kıymetli.
Masanın kurulması bile farklı.
Evet, bu anlamda önemli. Bu kime yarar sorusu, yani nereden başladı bu? Şimdi Ermenistan bir çıkmaz içerisinde. Biraz önce siz de buyurdunuz. Dediniz ki Paşinyan'ın bir şey yapması lazım. 2018'de geldiğinde dedi ki yoksullukla mücadele edeceğiz. Yolsuzlukla mücadele edeceğiz. Rusya ile biraz mesafe koyacağız. Batı ile birleşeceğiz. Batı ile birleşecekseniz Batı ile birleşmenin bir takım yolları da var. Dolayısıyla siz bir taraftan da Batı ile entegre olduğunuz zaman Türkiye ile de bir normalleşme sürecine girmeniz lazım. Ama bu işi hızlandıran taraf 44 günlük zafer olmuş oldu.
O olmasaydı aslında Ermenistan kendisi üzerindeki etkilerden çok kurtularak böyle bir şeye pek girişemezdi.
Bu o iş
Veya Azerbaycan'ın şeyi dururken, ne diyelim rezervi dururken Türkiye bu adımları atamazdı sanırım.
Cumhurbaşkanımızın Azerbaycan Milli Meclisi'nde bir söz verdi. İşgal altındaki topraklar kurtarılmadan sınır kapısı açılmayacak ve Ermenistan'la hiçbir konuda konuşmayacağız, normalleşilmeyecekti. Azerbaycan Milli Meclisi'ndeki verdiği bir taahhüt vardı. 2009'daki bu olaydan sonra Azerbaycan'la Türkiye ilişkileri son derece gerildi.
Çok tatsız.
Birçok problem yaşandı. Şimdi Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun Can Azerbaycan'ın bilgisi dahilinde bütün işler yürüyor. Onlardan habersiz hiçbir şey yapmıyoruz. Birlikte yürütüyoruz bu süreci demesinin sebebi bunu bir kat daha kıymetlendiriyor.
Sayın Aliyev'in ve Sayın Cumhurbaşkanımızın altılı platform dedikleri 3+3 platforma doğru da gidebilecek olan bölgedeki istikrar, güven ve bir anlamda da ticari ilişkilerin zirveye çıkacağı bir barış ortamı yapılsın denildi. Bu barış ortamının yapılabilmesi için de Ermenistan'ın bu anlamda bir takım tavizler veya taviz de demeden ön kabul olmadan, ön koşul olmadan bir iş, kendi üzerine düşene yapması lazım. Bunları bakarsanız bir yerel bir şey var. Yani lokal bir şey, bir bölgesel, bir uluslararası var. Lokal ne yapabilir sorusunun cevabı şu. Birincisi işgal altındaki topraklarda bu sınır Azerbaycan-Ermenistan sınırını tanıyacak. İkincisi bu Karabağ dediğiniz bölge Hocalı, Hankendi, Hocavent, Ağdere bölgesinde Ermeni nüfusunda olduğu bölgeyle alakalı bu iddialarından vazgeçecek. Yani ikinci kondurma bir Ermenistan hayalinden vazgeçecek. Üçüncüsü sizin burada söylediğiniz geçiş bölgeleri ki 10 Kasım'daki yapılan anlaşmada ulaşım hatlarının açılması, son iki toplantıdaki yapılan Brüksel'deki ve Soçi'deki toplantıda da gündeme gelen bu bölgedeki Türkiye'yi Nahçıvan üzerinden Zengezur koridoruyla Azerbaycan'a ve Türk dünyasına bağlayacak olan Zengezur geçidinin açılması, bir an önce o demir yolunun yapılması konusunda bunu zora sokmadan yapacak. Aliyev'in bu konudaki Zengezur koridorunun açılması ve sonrasındaki statüde de eğer bir gümrük koyacaksanız, buraya bir statü koyacaksanız aynısını Laçin'e de koyarız. Çünkü Laçin'de de Ermenistan'la Karabağ arasındaki koridoru, Laçin koridorunu sağlayan şu anda gümrük yok. Dolayısıyla geçişler serbest. Onun için Nahçıvan üzerinden Azerbaycan'a geçerken Zengezur koridorunun da Ermenistan'ın asla buna bir müdahale veya bu konuda da bir itirazının olmaması gerekiyor. Bu işin bölgesel lokal kısmı. Peki birazcık daha işi çevreye yayarsanız ve burada Türkiye'den iddiaları vardı. Yani anayasanın ve bağımsızlık bildirgesindeki maddeleri var. Türkiye ile ilgili toprak iddiaları var. Sarkisyan'ın da dillendirdi. Birincisi bu toprak iddialarından vazgeçecek. İkincisi biraz önce söylediğiniz Moskova ve Kars Anlaşması ile alakalı sınırı kesin olarak tanıyacak. Uluslararası sınırlar konusunda asla bir daha bir yani bu anlamda taahhütte bulunması lazım. Üçüncüsü sözde soykırım iddialarından vazgeçecek bu konuda. Bu toprak, tazminat ve sözde soykırım iddialarından vazgeçtiği zaman yani şunu söylüyorlar: koşulsuz oturacağız. Bunlarla ilgili bir şey söylemeyeceğiz. Bu zor mu? Evet, çok zor.
Çok zor.
Gerekçesi şu, biraz önce söylediğiniz diaspora burada duruyor. Peki Ermenistan içerisinde bu normalleşmeyi istemeyen bir grup var mı?
Yok.
Ha, var. Kilise istemiyor, taşnaklar istemiyor, muhalefet istemiyor.
Ha şeyde.
Dolayısıyla yani ama nüfusun istemesi de şöyle, ekonomik gerekçelerle istiyor.
Ama nüfus genel olarak aynı.
Yani ekonomik olarak bir çıkış arıyor.
Çünkü Türkiye'yi bir
Türkiye'de Ermenistan'dan gelip de yaşayanlar yok mu şu anda?
çok.
Var. Gürcistan üzerinden bu mallar gitmiyor mu? Gidiyor. Şimdi bölgesel olarak bunu İran istemeyebilir. İran anlarım.
Çünkü orta koridor dediğiniz Hazar'dan başlayan, Bakü'den devam eden, Zengezur'la Nahçıvan üzerinden Türkiye ve Batı'ya gidecek olan koridor açılmış olacak. İran bu konuda Gürcistan istemeyebilir. Çünkü Gürcistan üzerinden enerji hatları ve demiryol hatları geçiyor idi. İşte Bakü, Tiflis, Kars, Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hatları ve Erzurum'a gelen doğalgaz hatları, TAP-TANAP projesi geçiyordu. Şimdi Ermenistan ne kaybetti sorusunun aslında cevabını da buradan buluyoruz. Ermenistan bölgesel ilişkilerle eğer burada entegrasyonu sağlasaydı, yani üçlü platform veya altı platform adına ne derseniz deyin, ekonomik olarak bu bölgedeki refahtan büyük pay alacaktı. Yani sizin söylediğiniz 12 milyar dolarlık veya toplam iç ve ithalat ihracatı 7-8 bin milyar dolar civarında bir ülkeden çok fazla ciddi derecede bu bölgedeki zenginlikten yararlanabilen bir ülke olacaktı. Ama genel anlamda baktığınızda iç karışıklıklar, muhalefet, bakın 99'daki meclis başkanı baskını, Karabağ klanı dediğimiz işte Koçaryan ve Sarkisyan'la devam eden süreç, bütün bunlara rağmen bu Karabağ Savaşı'nı kaybetmesine rağmen Paşinyan'ın yeniden seçilmiş olmasına bütün uzmanların verdiği cevap şu: halk artık savaş istemiyor, halk bu bölgede huzur istiyor ve refah istiyor.
Yani Karabağ'da gitmiş olsa öyle bir fakirlik, öyle bir zorunluluk var ki Ermeni toplumu için Karabağ'ı kaybetmiş olmalarına rağmen Paşinyan'ın devamından yana, yani açılım politikalarını destekleyecek bir pozisyon aldı. Burada asıl bizi şaşırtan şey, yani evet içeride var ama lobi ne yapacak burada? Ermeni lobisi mesela baskısı Ermenistan üzerinde çok yoğun olabilir mi? Paşinyan'ı bu arayışından vazgeçirebilir mi? Böyle bir gücünden bahsediyor muyuz
Ekonomik olarak lobi çok ciddi destek veriyor.
lobinin?
Yani iki tane çıkmazı var aslında dış güçler açısından. İçindeki muhalefeti, kiliseyi, Taşnak Hareketi'ni ve muhalefeti bir tane kenara koyuyorum. Karabağ klanını, Sarkisyan ve Koçar, özellikle Koçaryan'ı bir tarafa koyuyorum bunun içerisinde. Birincisi Rusya, ikincisi diaspora Ermenileri. Fakat Amerika Birleşik Devletleri genelinde, diğerlerinde Avrupa Birliği noktasında baktığınız zaman son gelişmelerle beraber Türkiye ile Ermenistan arasında bir normalleşme ve sınırların açılmasını talep ediyorlar ve destekliyorlar. Dolayısıyla Batı'nın böyle bir talebi var. Bu Ermenistan'ın lehine. Ha bu konudaki o adaletle hükmedilecek ve gerçekten Türkiye'nin de tezlerinin dışında bir takım şeylerin söylenmemesi de gerekiyor ve Türkiye bunu zaten kabul etmez. Şunu unutmamak lazım. 44 günlük savaş neticesinde Azerbaycan ve Türkiye bölgede yükselen değer, kazanan tarafta. Ermenistan kaybeden tarafta. Bu anlamda mecbur olan taraf Ermenistan. Ha şunu da söyleyeyim.
Bu anlaşma kime yarar sorusundan Ermenistan'a daha çok yarar. Siz söylediniz Türkiye'nin bölgede diyorlar ya doğu illerinde kalkınacak, gelişecek şey. Neden kalkınacak?
Yani 2 milyonluk, 3 milyonluk bir Ermenistan şu kadar küçük bir ekonomiyle.
Ne verecek de kalkınacak? Ancak şuradan kalkınabilir. O bölgedeki bu sınır geçecek olan Zengezur'daki önceki tren yolu, daha sonra evet Azerbaycan, Türkmenistan, hatta Çin pek bu tekrar yeniden canlanacak kuşak yol teorisiyle orta hattın açılmasıyla Batı ile entegrasyon, yani enerji buradan geçecek.
Azerbaycan'la bağlanacak olursa onun bir anlamı vardır.
Emtia buradan geçecek. Yani eğer bu anlamda serbest dolaşım olursa bu anlamda sermaye gücü buradan geçecek ve siz buradan yararlanacaksınız.
Dolayısıyla kritik ve stratejik olan zaten Nahçıvan, koridor, Azerbaycan meselesi.
Evet, buradan geçiş.
Ama hani Ermenistan bunun üzerine sanki biraz bölgede daha fazla istikrar yaratıcı, Ermenistan'ı itmemek adına yapılan bir normalleşme gibi duruyor o zaman.
Şimdi Ermenistan'ın tabii bu bölgedeki konumu, stratejisi şu. Jeopolitik olarak bölge için işte Zengezur koridorunu verdiniz, İran'la bağladınız. İran onun üzerinden Rusya'ya ulaşabileceği, o bölgeden çıkış noktasını bulabilecek Gürcistan ve diğer hattını kullanıyor. Zengezur üzerinden kullanıyor. Acaba İran burada bir sefer geride kalıyor tekrar. Şimdi bugünkü biraz önce o paylaştığımız sizinle yayın öncesinden İran'ın Gürcistan'da, Ermenistan'da ve Azerbaycan'da olmasının sebebi nedir diye sorarsanız bölgede bir rol anlayışı var. Bölgede bir yeniden kartlar dağıtılırken bir rol kapma anlayışı var. Ama daha önemlisi bu iki liderimiz Paşinyan ve Aliyev Brüksel'e gitmeden önce Putin'in onları hemen çağırması ve Soçi'de görüşmesi. Yani burada bir sistem kurulacaksa, çünkü bu şunu için söylemek istiyorum. Ermenistan'daki demir yollarının işletilmesi, Ermenistan'daki silahlı güçlerinin, genelkurmayın, askeri gücün teçhizatı, Ermenistan'daki Gümrü'deki ve Erivan'daki askeri üslerin kime ait olduğunu, yani bu anlamda gücün nereden geldiğini bilmezseniz bölgedeki sistemi kurmada yanlış anlaşılır.
Yani Ermenistan'ı orada var eden tabii ki Rusya.
Evet.
Yani Rusya olmasaydı zaten Karabağ bu zamana kadar kalmazdı.
Evet.
Rusya olmasa Ermenistan'ın ayakta duracak hali de yok. Ya orası bir Rusya'nın askeri üssü gibi aslında değerlendirsek bile yeridir. Siyaseten çeşitli sorunlar yaşanıyor olsa da. Peki Rusya Soçi'ye çağırdı dediniz. Soçi'de ne diyor mesela Putin Aliyev'e, <laughs> Paşinyan'a nedir der, neyi söyleyecek, ne kadar baskı yapabilir?
Bu ikinci 28 Aralık'ta biraz önce belli olan 28 Aralık'taki tekrar görüşmeye kadar geçen görüşmede söylediği şey şu. Cümle aynen ifadesi mealen söylüyorum. Yüzyıllarca tek çatı altında, tek bayrak altında yaşadık.
Bundan sonraki süreç içerisinde de bu birlikteliği devam ettirmek istiyoruz. Şimdi örnek şu, Ukrayna ve Gürcistan örneği varken Rusya bölgedeki tek askeri üssünün olduğu Ermenistan'ı Batı ile Avrupa Birliği ile bu anlamda arka bahçesi olarak gördüğü askeri üslerinin olduğu ve operasyonel olarak bölgede olduğu bir gücü teslim etmek istemez. Bir noktası daha var bunun, daha kritik bir nokta var. Şimdi Karabağ'daki işgal sona erdikten sonra yapılan anlaşmada ne oldu? Geldi şu anda Hankendi Hocalı bölgesine yerleşti mi? Askerlerini bu bölgeye koydu. Şimdi bu bölgede barış olursa, istikrar olursa barış gücüne ihtiyaç kalır mı?
Yok.
Kalmaz.
O yüzden barış olmaması gerekiyor.
Yani bu bölgedeki barışı sağlarsam ben sağlarım. Bu bölgede Ermenistan'ın herhangi bir gelişimi olursa önce zaten literatüre şöyle geçti artık, oval bir masanın etrafında o hegemonik tavırla, yani Avrupa Birliği Konseyi Başkanı'nın oturdukları masayla Putin'in oturdukları masaya bir şöyle göz gezdirirseniz, yani dolayısıyla bu bölgedeki birazcık o üst yapının anlaşılması lazım.
Aynen. Çok farklı.
Yani Rusya'nın bölgedeki yapısı, etkisi, hamiliği bu anlamdaki özellikle Ermenistan üzerindeki yapısını iyi görmek lazım.
Etkinliği.
Yani şunu yaşadık biz, Paşinyan Genelkurmay Başkanı'na 12 almaya çalıştı, alamadı. Yani bir başbakan Genelkurmay Başkanı'nı görevden alamıyor.
Peki şöyle bir ihtimal de olabilir mi? Putin Paşinyan'ı seçim dışı yöntemlerle devre dışı bırakabilir mi?
Yani bu ihtimal bu bölgede her zaman var.
Var.
Var. Fakat bir şey daha önemli bu anlaşma. Bizim eski Washington Büyükelçimiz atandı. Ama Ermenistan'ın atadığı adaya Meclis Başkan Yardımcısı 90 doğumlu, 31 yaşında ve 2017-2018'de İstanbul'da bulunmuş bir çok genç bir diplomat bu bölgede görev alacak.
Meclis Başkan Yardımcısı.
Türkiye'yi çok iyi tanıyor, bilenlerden birisi. Batı'yı iyi bilen, İngiltere'de master yapmış birisi. Dolayısıyla bu yeni sistem içerisinde Paşinyan'ın çok iyi güvendiği ve Batı'yı iyi bilen birisi bu anlamda temsilci olarak atandı. Bu görüşmelerden bir şey çıkar mı? Ümit ediyor musunuz sorusu gündemde. Bu konularda tekrar Türkiye'nin iyi niyetinin anlaşılması lazım. Türkiye bu bölgede istikrar istiyor. Bunu yaparken de daha önce yapılan eksiklikten uzak olarak Azerbaycan'la bir fiil beraber aynı şekilde konuşarak bu işi yürütüyorlar. Çünkü Aliyev de bölgedeki istikrardan yana olduğunu ve bölgedeki işbirliklerinin gelişmesi gerektiğini söyleyen bir lider. Onun için Ermenistan'ın bu anlamda iç dinamiklerden ve dışarıdaki dinamiklerden birazcık daha kendi halkını düşünerek özellikle ekonomik olarak bölgedeki refahtan istifade edebilmesi için bu normalleşmeye evet demesi lazım.
Ama bütün oklar Rusya'ya çıkıyor.
Yani bölgedeki gelişmelerin hepsi Rus.
Yani ne olacak? Yani Rus şimdi şu olmasaydı ben size daha rahat bir şekilde ama Rusya derdim. Yani şu Karabağ'da o 44 günün içerisinde, çünkü hepimiz şey dedik değil mi? Yani Karabağ'da evet bir operasyon başladı ama Rusya ne yapacak? Bir dakika, burada Rusya kuş uçurtmaz falan diyorduk. Öyle olmadığı çıktı ortaya, yani uçabildi kuş orada.
İşte ama orada Azerbaycan'ı kaybetmek istemedi. Bir Paşinyan'ı terbiye etmek istedi ki.
Şimdi de aslında aynı çekincelerle karşı karşıya mı?
Vallahi Türkiye bu konuda yine kilit ülke.
Evet.
Yani Rusya'yı dengeleyecek olan da bölgede. Çünkü Rusya'yla da bu anlamda görüşmeler devam ediyor. Rusya da bu bölgede Türkiye'nin etkinliğinin çok artmasını istememesine rağmen bu rolü de Türkiye ile beraber üstlenmek isteyecek. Ya bir noktada Ermenistan'daki mevzilerini kaybetmemek adına tamamen Batı'yla Ermenistan'ı bu konuda işbirliği noktasından daha öte bölgesel olarak ilk başta konuşulduğu gibi Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Türkiye, İran, Rusya platformu çerçevesinde bir oluşumu bu anlamda destekleyebilir.
Yani Ermenistan'ı ve Azerbaycan'ı ikisini de ya bu normalleşmeye karşı çıkarak Ermenistan'ı ve Azerbaycan'ı ikisini de belki aynı anda yabancılaştırma ihtimali var. Dolayısıyla hani bölgesel bir anlaşma, en azından Türkiye, Rusya, Azerbaycan, Ermenistan gibi bir istikrar, bölgesel işbirliği ihtimalinin mi daha yüksek olduğunu söylüyorsun?
Ben Türkiye'nin bu anlamda hem Batı'nın bu Ermenistan'la normalleşin sürekli hep önümüze getirdikleri, her telefon açtığımızda, her toplantıda Ermeni Ermeni dedikleri bu olaydan bir noktada artık tamam biz Azerbaycan, Kelbecer'de, Karabağ bölgesinde işgalden kurtarıldık, sınırları açmamızda bir önümüzde Azerbaycan'ın da desteğiyle ve rızasıyla bir şey kalmadı. Biz açıyoruz.
Normalleşmeyi başlatabiliriz.
Normalleşmeyi başlatıyoruz.
Bakalım nereye kadar gidecek?
Hayal memnuniyetle diyoruz ama burada Ermenistan'ın alacağı tavır asıl belirleyici unsur olacak ve dışarıdaki güçlere nasıl direneceği, bu bölgesel aktörlerin bu işi nereye kadar götüreceği, ama tekrar ediyorum kilit ülke Türkiye burada.
Belirleyici olacak. Nereye kadar götüreceği önemli. Hocam çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Bu akşam Ermenistan'la normalleşme ihtimalini konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.